Merhaba, hoş geldiniz değerli konuklarım. Şimdi ben kolları sıvadım. Niye sıvadım? Sen de sıva oğlum. <laughs> Niye sıvadık? Çünkü bugün burada bir sirke yaptık. Ev yapımı sirke. Onu süzeceğiz. Bu hemen hemen üç üç ay üç ay falan oldu. Sirke anası falan oluştu. Hepsini de yakından göstereceğiz. Nereden toplamıştık Yusuf elmaları?
Bunları Sinop Erfelek'ten topladık.
Ne diyordun sen oraya? Köy.
Köyü.
<laughs> Köy evinden topladık. E bir de Yusuf'un dede evi var. <laughs> İki tane ev var. Biri köy evi, biri dede evi. E, şimdi şöyle yaklaştıralım. E, açalım, aç oğlum. Evet. Bu şimdi e, elmalar hemen hemen fermente olmuş. Üzerinde de e, sirke anası var. E, bu sirke anasını da bu kaba koyacağız. E, kahvemi de yudumlayayım bu arada. E, sirke anasını almak için bir tane kepçeye ihtiyacımız var. Bunun için kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Bu arada e, kepçemiz de geldi. Reklam arası niye dedim onu da ayrıca anlatacağım. Şimdi sirke anamız, e, bizim sirke anamız bütün olmamış. Böyle kat kat olmuş. E, hemen şöyle bir alalım onu. Bakalım becerebilecek miyim? Evet. Şöyle koyalım. Bir tane daha var galiba. Ama dağıttık. Elle almak gerekiyor da ben elimi sokmak istemedim. Şimdi süzelim. Şimdi oluşum şu şöyle. Evet, genelde bu işlere bayanların elleri daha yatkın oluyor. Şöyle bir buradan bir buradan tutabilir misin?
Hı hı.
Bir şuradan bir buradan. Hı. Tamam. Evet, sirke anası düştü oraya. Evet, yavaş yavaş bizim süzme e, örtümüz biraz kalın olduğu için evet, Yusuf derin derin nefes alıyor. Bak bu içindeki elmaları da görebiliyor musun? Ara sıra karıştırdık. Böyle bu hale geldi. Şimdi hiç kımıldatma. Şöyle şöyle yapı, yapıyorlar.
Tamam, biraz daha. Suyu da ağzına kadar doluydu fakat zamanla buharlaşarak efendim ee, ne diyor ona, gaz halinde çıkış oldu. Şimdi gene kısa bir reklam arasına gidelim. Ben şunu şöyle bir güzel şey yapayım. E, süzmeye çalışayım. Bu arada huni de geldi. E, sirke anası, bunu niye aldık? E, bir daha sirke yaparken bu anayı da koyarsak daha kolay, daha çabuk, kısa sürede fermente olacak. Şöyle gösterebilirsin. Şimdi gayet de keskin kokusu var. Koku tabii kameraya gitmiyor. Böyle nef- e, kokladığımda öksürmeye e, kadar varan bir keskin kokusu var. Koklayacak mısın onu? Bir kokla bakalım, öksürecek misin? <laughs> Evet.
Sen dedin diye video çekiyoruz diye yapmadık. Kurgu değil bu.
Evet, kurgu değil, gerçek öksürük. <laughs> Evet. Ee, şimdi e, hunimiz de geldiğine göre sirkemizi buna bir boşaltalım. Tekrardan şeye gerek yok. Şimdi bu arada bir tane de bardak gelsin. Biz de bir tadına bakalım nasılmış. Bir tane de bardak gelsin Meryem Hanım. Neyse, oğlum getiriyor. Şimdi bardak gelene kadar bekliyorum. Bu arada bir tane de kahve içeyim. Oturarak içeyim tabii. Bardağımız da geldi. Oh, ne büyük bardak. Bunları gene boşaltalım. Şimdi bir sürede e, bunda, e, bu koyduğumuz kapta duracak. Rengi de bayağı güzel. E, bu kapta demlendikten sonra tekrardan süzülecek. Daha güzel bir kıvama gelecek. Şimdi bir tadına bakalım.
Hemen hemen şeyden değişik ama. Bakkallardan aldığımızdan değişik tadı. Bu arada kısa reklam arası dedik ya, ondan da bahsedeyim. Şimdi tele, T V programlarında diyorlar ya hani kısa bir reklam arası. Aslında biraz şey gibi geliyor bana. Hani insanların vaktini çalmak gibi geliyor, hırsızlık gibi geliyor. Bir film izliyorsun ya da herhangi bir programı. Tam bittiği anda reklama giriyor. Zannediyorsun ki program devam ediyor. Halbuki bir daha reklam. Azıcık bir şey gösteriyor, bir daha reklam. Azıcık bir şey geriden alıyor, bir daha reklam. Ee, niye anlattım bunu? Hani vaktimizi çalıyorlar. Biz bu sirkeyi niye hazırladık? Hani mutfağımızda ne var? Yangın var. Yangın var. Hani mutfak giderlerine katkıda bulunmak için hazırladık. Ee, bir de <clears throat> bu sirke hani şey endüstriyel sirke değil. Yani fabrika yapımı değil. Ondan daha insan sağlığına faydalı olduğu için hazırladık. Bunları, bu tür programları izleyerek bütün insanlar isterlerse evlerinde sirke yapabilirler. Böylece de ev, mutfak ekonomilerine katkıda bulunabilirler. Onun için değindim. Bir başka şeye de değineceğim. Ondan sonra da programı sonlandıralım, değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi biz ne yaptık? E, navigasyonda paralı otoyolları e, iptal ettirdik. E, herhangi bir yere konumla giderken e, navigasyon bizi paralı otoyollara <laughs> koymuyor. Direkt olarak devletin otoyollarından gidebiliyoruz. E, böylece de e, hani küçük bir katkıda böyle bulunmak e, istedim. Tam anlatamadım ama e, paralı otoyollar da gayet pahalı olduğu için. Neyse, sirkeden nereden ne, nereye geldik? Ara sıra da böyle e, bütçemizi koruyacak tedbirleri de e, sıkıştıracağım. Reklam yapmayacağız da reklam gibi e, programların arasına bunları sıkıştıracağım. Kahvem de soğumasın. Onu da içelim. E, arkadaşlar e, böylece bu sirkeyi heh, e, elmaları e, dede evi, şey, köy evinden getirdik. Doğradık. Kaça doğradık? Üçe, dörde falan böldük. Ee, içine su koyduk. Normal su. Yani çeşmelerimizden olur. Efendim içme suyumuz olur. Ne herhangi bir su. E, ağzına kadar doldurduk. Üzerine de bir tane e, bez örtüyoruz. Kapağını tamamen kapatıp hava almayacak şekilde değil. Bu bezden e, gazlar efendim e, çıkıyor. E, gidiyor yani havaya karışıyor. Böylece e, kapta herhangi bir şiş, şişme, patlama falan olmuyor. Bunu zaman zaman karıştırıyoruz. Böyle bir ağaçtan kepçe alıyoruz. Plastik de olabilir ama en iyisi ağaç.
Ee, bir günde bir, iki günde bir, üç günde bir zaman zaman e, karıştırıyoruz. E, ve sirke anası oluşmaya başladığında diyoruz ki artık bizim sirkemiz olmuş, süzebiliriz. Bir miktarda öyle bekliyor. Bizimkisi üç ay bekledi. Daha fazla bekleyebilir. Biraz daha az bekleyebilir. E, süzdüğümüzde de böyle bir kıvama geldi. Biraz da burada bekleyecek. Daha sonra bunu da tekrardan süzeceğiz. O zaman daha da e, güzel bir sirke haline gelecek. Şu andaki bile çok keskin kokusu var. Çok da güzel tadı var. Teşekkür ediyoruz.